Merhabalar arkadaşlar. Uluslararası Politikada Kafkasya ve Orta Asya dersimizin 13. hafta konusu olarak Türkiye'nin Kafkasya politikasını anlatacağım. Bu bağlamda özellikle Türkiye'nin Kafkas devletleriyle ilişkileri nasıl oldu? Tarihsel süreç içinde öz bilgi vererek anlatmaya çalışacağım. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından bağımsızlıklarını ilan eden Kafkas devletleri değişik nedenlerle arkadaşlar Türkiye'nin dikkatini çekti. Bu nedenleri sıralarsak şunu söyleyebiliriz. 1. Hazar Havzası'nın zengin enerji kaynaklarına sahip olması ve özellikle de Azerbaycan'ın petrol ve doğalgaz kaynaklarına sahip olması. 2. Kafkasya'nın stratejik konumu özellikle Orta Asya'ya yani bir geçiş güzergahı, bir geçiş koridoru olması. 3. Bölgenin çevre ülkelere sağlayabileceği cazip ticari olanakları olması. 4. Boru hatlarının geçiş güzergahı olması. Ve 5. Dünya siyaseti açısından önemli sayılabilecek çatışmaları bünyesinde barındırması. Türkiye'nin Güney Kafkasya politikasına baktığımız zaman şunu dememizde yarar var. Türkiye'nin Kafkasya yönelik izlediği dış politika başından beri iki temel ilkeye dayanmaktadır. Birincisi bölge ülkelerinin bağımsızlık, egemenlik ve toprak bütünlüklerinin korunması. İkincisi bölgedeki uyuşmazlıkların barışçıl yollarla çözümlenmesi. Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan'ın bağımsızlığından sonra Türkiye çıkarlarını her üç ülkeyle birden iyi ilişkiler kurup geliştirmekte gördü. Ancak Türkiye Ermenistan'la diplomatik ilişkileri henüz tesis edemedi. Türkiye bunun için 3 şart ileri sürdü. Birinci şart Ermenistan'ın Ermeni soykırım iddialarından vazgeçmesi. İkincisi Ermenistan'ın Türkiye'den toprak taleplerinde bulunmaması ve 1921 Kars Anlaşması'nın şartlarını kabul etmesi. Üçüncüsü ise Ermenistan'ın Dağlık Karabağ Savaşı'nı ve Azerbaycan'a yönelik saldırılarını durdurması. Bu şartın günümüzde yerine geldiğinde söylememizde yarar var arkadaşlar. Şimdi gelelim ikili bazda ilişkilere. Önce Türkiye-Azerbaycan ilişkileri nasıl oldu? Kısaca onu değineyim. Azerbaycan 18 Ekim 1991'de bağımsızlığını ilan etti. Türkiye ise Azerbaycan'ın bağımsızlığını 9 Kasım 1991'de tanıdı. Azerbaycan'la 14 Ocak 1992'de imzalanan protokolle diplomatik ilişkiler kuruldu ve başkonsolos olarak görev yapmakta olan temsilciliğimiz büyükelçilik düzeyine yükseltildi. 23-24 Ocak 1992'de Ankara'ya gelen Ayaz Mütallibov, Dağlık Karabağ sorununda arabuluculuk yapabileceği mesajı verildi. 26 Şubat 1992 Hocalı katliamından sonra Türkiye'nin Azerbaycan ile ilişkilerinde önemli bir dönüm noktası oldu. Bu tarihten sonra Türkiye Azerbaycan'a daha fazla destek verdi. Əbülfəz Elçibəy döneminde ise Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinde altın çağını yaşadı. Elçibey'in Türkiye ile ilişkileri özel önem vermesi Rusya Federasyonu ve İran'ı fazlasıyla rahatsız etti arkadaşlar. Haydar Aliyev döneminin ilk yıllarında ise Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinde uzaklaşma oldu. Ancak Haydar Aliyev 8 Şubat 1994'te Türkiye'ye 4 günlük resmi bir ziyarette bulundu. Bu ziyarette iki devlet arasında 10 yıllık bir dostluk ve işbirliği anlaşması imzalandı. Haydar Aliyev Demirel ile kurduğu yakın ilişkiden sonra Türkiye ve Azerbaycan'ın bir millet iki devlet olduğunu ilan etti. Aliyev de Türkiye'ye yakınlaştı. 11 Eylül 2001 terörist saldırıları sonrası ortamda Azerbaycan'ın lehine gelişmeler yaşandı. Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan arasında Nisan 2002'de düzenlenen zirve ile Türkiye bölgede yeni alternatifler için öncü olabileceğini göstermeye çalıştı. Zirvede ulaştırma koridorları zirveye katılan 3 ülkenin topraklarından geçecek ve petrol ve doğalgaz boru hatları, bunların yanında bir takım iletişim projeleriyle bu türden projelerin güvenliğine ilişkin konular konuşuldu, ele alındı. Ayrıca 11 Eylül sonrası ortaya çıkan yeni koşullar ışığında terörle savaşın alanında işbirliği, insan ve uyuşturucu kaçakçılığı, ekonomik ilişkiler de ele alındı arkadaşlar. 2004'ten itibaren petrolün yanı sıra Azerbaycan doğalgazının da Türkiye'ye akışı başladı. Bu sürecin dayanağı 12 Mart 2001'de Ankara'da imzalanmış olan doğalgaz anlaşmasıdır arkadaşlar. Bu anlaşmaya göre 2004-2018 yılları arasında Azerbaycan Şahdeniz yatağından elde edilecek doğalgaz Türkiye'ye satılacaktır. 25 Haziran 2005'te Sezer'in de katıldığı bir törenle açılışı yapılan Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı ile ilişkilerde daha istikrarlı bir döneme girildi. 2006'da bölgedeki iki gelişme iki ülke arasındaki ilişkiler konusunda yeni boyutlar ortaya çıkardığını görüyoruz. Birincisi Azerbaycan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik bazı açılımların olması. İkincisi Rusya Federasyonu enerji diplomasisi alanında ortaya atağa kalkmış ve bunun sonucunda ise Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye hattı üzerindeki korumacı hassasiyet daha da güçlenmiştir.
2007 yılı ikili ilişkiler açısından oldukça sıkıntılı geçti. 2008'den itibaren Türkiye ile Azerbaycan arasında kısa süreli krizler yaşandı. Bu sırada Türkiye'nin sıfır sorun politikasının Ermenistan'la ilişkilerine yansıtmaya çalışması da Azerbaycan'ı rahatsız etmeye başladı. Azerbaycan'ın tepkisini gösterdiği esas gelişme ise Türkiye'nin Ermenistan arasındaki protokolün 10 Ekim 2009'da Zürih'te imzalanması oldu. Azerbaycan bu protokole çok sert eleştiriler getirdi. Eleştirilerin odağında da arkadaşlar Dağlık Karabağ sorunu çözülmeden Türkiye sınır kapılarını Ermenistan'a açmamalı ifadesi bulunmaktadır. Abdullah Gül'ün 16-17 Ağustos 2010'da Azerbaycan gerçekleştirdiği ziyarette iki ülke arasında stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşması imzalanmasıyla iki ülke arasındaki ilişkilerdeki kriz dönemi sona ererek stratejik ortaklığa girildiği görülmektedir arkadaşlar. 2011 Van depreminde de Azerbaycan Türkiye'ye büyük yardımlar göndermiş ve dostluk elini uzattığını görüyoruz. Tekrar ilişkilerde Azerbaycan-Türkiye ilişkilerinde tekrar stratejik ortaklık seviyesine çıktığını söyleyebiliriz. Gelelim bir diğer devlet Türkiye-Ermenistan ilişkileri. Ermenistan'ın bağımsızlığını Türkiye, Ermenistan'ın bağımsız bir devlet olarak tanıdı. Ancak Hocalı katliamının gerçekleşmesi Türkiye'nin Ermenilere yönelik bakışında önemli etkileri oldu. Bu katliamdan sonra Türkiye'nin Ermenilere yönelik kullandığı söylemde dikkate değer bir sertleşme görülmeye başlandı. Böylece Türkiye ve İran gibi bölgesel güçlerin varlık göstermeye çalışmaları Rusya Federasyonu kadar Ermenistan'ı da endişelendirdi. Bu nedenle Ermenistan Türkiye'ye karşı Rusya Federasyonu desteğini arkasına aldı arkadaşlar. Türkiye ve Ermenistan arasındaki her gerginlik Ermenistan'ı Rusya Federasyonu'na daha da fazla itti. Bu ise Ermenistan ile Rusya Federasyonu arasında güçlü müttefik ilişkilerin gelişmesine olanak verdi. Türkiye çok sert geçen 1992-93 kışı boyunca Batı'dan Ermenistan'a gönderilen insani yardımların kendi ülkesinden geçirilmesini kabul etti. Türkiye'nin bu fiili de Azerbaycan'ı bir ölçüde hayal kırıklığına uğrattı arkadaşlar. Kelbecer'in işgalinden sonra Türkiye ve Azerbaycan'ın girişimleriyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 822 sayılı kararı alındı. Hemen ardından 853, 874 ve 884 sayılı kararlar alındı. Ermenistan bu kararlara uymayınca Türkiye, Ermenistan ve Dağlık Karabağ üzerinde ambargo ve abluka uygulama kararı alındı. Bu karar günümüzde hızla geçerliliğini korumaktadır. Böylece arkadaşlar Türkiye-Ermenistan ilişkileri bir süre iyice donma noktasına ulaştı.
Türkiye 1997'den itibaren Agit Minsk grubunun taraflara sunduğu toptan çözüm, aşamalı çözüm planlarını destekledi ve Türkiye-Ermenistan ilişkileri yumuşadı. Ancak 1998'de Robert Koçaryan'ın Cumhurbaşkanı olmasıyla birlikte Türkiye Ermenistan'la ciddi gerginlikler yaşadı. 2001'e kadarki dönemde Türkiye-Ermenistan ilişkilerinde inişli çıkışlı gelişmeler yaşandı. 11 Eylül sonrasında Amerika Birleşik Devletleri açısından Afganistan'a ve Orta Asya'ya Kafkas üzerinden giden tüm yolların açılması ve işletilmesi başlı başına önemli bir konu haline geldi. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri Türkiye-Ermenistan sınır kapılarının açılması ve Türkiye ile Ermenistan arasındaki diplomatik ilişkilerin soykırım konusunu gözden uzak tutarak tesis edilmesi maddesini gündemin ilk sırasına aldı. 10 Ekim 2009'da Türkiye ile Ermenistan arasında Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısıyla diplomatik ilişkilerin tesisi protokolü ile ikili ilişkilerin geliştirilmesi protokolü İsviçre'nin başkenti Zürih'te imzalandı. Bu iki protokol ikili ilişkilerin geliştirilmesi için bir çerçeveydi. Ancak Türkiye-Ermenistan ilişkilerini 2010 yılını önemli ölçüde 2008 öncesine dönüş süreci olarak tanımlamak mümkündür. Kısaca arkadaşlar, Dağlık Karabağ sorunu çözülmeden protokollerin yürürlüğe girmesi imkansız hale gelmiştir. Türkiye-Gürcistan ilişkileri. Gürcistan'ın jeopolitik konumu Türkiye için kilit önemdedir. Gürcistan'ın açısından ise Türkiye batıya açılan kapıdır. Gürcistan'ın dış politika rotasını batıya çevirmesi de Türkiye'ye yakın olmasına neden olmuştur. 9 Nisan 1991'de Gürcistan bağımsızlığını ilan etti. Türkiye'de 16 Aralık 1991'de Gürcistan'ın bağımsızlığını tanıdı. İki devlet arasındaki ilişkilerin kurulması için 21 Mayıs 1992'de bir protokol imzalandı. Bunun hemen ardından Demirel'in 30 Temmuz 1992'de Gürcistan ziyareti önemlidir. Ziyaret sırasında Tiflis'te Dostluk ve İyi Komşuluk Anlaşması imzalandı. Türkiye bölge için olduğu kadar Gürcistan için de barış ve istikrar istemektedir. Bu bakımdan Türkiye, Gürcistan'daki Abhazya ve Güney Osetya sorunlarının Gürcistan toprak bütünlüğü içinde çözülmesinden yana, Türkiye'nin Acaristan üzerinde de Moskova ve Kars Anlaşması'ndan doğan garantörlük hakkı bulunmaktadır. 1994'te 94'e kadar ikili ilişkilerde durağanlık dönemi yaşandı. 13 Ocak 1994'te Şevardnadze'nin Türkiye ziyaretinde iki ülke arasında bir dizi antlaşma imzalandı ve böylece ilişkilerin daha sağlam bir temele oturtulması sağlanmaya çalışıldı.
1997-98 dönemi Gürcistan'ın Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı projesine destek verdiği yıllar oldu. Bu proje iki ülkeyi yakınlaştırdı. İki ülke yakınlaştıktan sonra yakınlaştan bir başka projede 2000'de Demirel'in önerdiği Kafkas İstikrar Paktı'dır. Bu öneri Şevardnadze tarafından büyük destek gördü. Türkiye Gürcistan'a gerçekleşen Kadife Devrim sürecinde Gürcistan'a yönelik net bir tavır göstermemiştir. Mayıs 2004'te Ankara ziyareti sırasında Saakaşvili Acaristan'da olan karışıklıklar karşısında sorunu Gürcistan'ın iç işi olarak gören Türkiye dost ülke olduğunu kanıtladığını belirtti. 2004-2007 arası dönemde iki devlet arasında pek çok karşılıklı ziyaret gerçekleştirildi. Siyasal, ekonomik ve askeri alanlarda anlaşmalar imzalandı. Abdullah Gül 21 Kasım 2007'de Bakü-Tiflis-Kars demiryolunun Gürcistan bölümündeki temel atma törenine katıldı. Rusya Federasyonu Gürcistan'a yönelik 8-8-2008 savaşı süresinde Türkiye Gürcistan toprak bütünlüğünden yana bir tutum içerisinde oldu. Türkiye-Gürcistan ilişkileri egemen eşitlik esasına dayalı olarak birbirlerinin toprak bütünlüklerine ve bağımsızlıklarına saygı duyma doğrultusunda devam etmektedir. Türkiye, Abhazya'nın Gürcistan içinde güçlü bir özellikle varlığını sürdürmesinin daha iyi olacağını öngörmektedir. Güney Osetya sorunu Türkiye için Abhazya sorununa göre daha geri planda oldu. Bunun sebebi Türklerin Abhazlara olan ortak tarih ve etnisiteyi Osetlilere fazla paylaşmamasıdır. Ancak arkadaşlar Türkiye her şeyden önce Güney Osetya'nın Gürcistan'dan ayrılarak bağımsız olmasını, dahası Kuzey Osetya ile birleşip Rus egemenliği altına girme çabalarını tasvip etmemiştir. Gürcistan'daki etnik bölgeler arasında Türkiye en çok ilgilendiren konu da Acaristan bölgesidir. 1921 Kars Antlaşması Türkiye Acaristan'ın dini, kültürel özelliğini ve sınırların değişmezliğinin garantörü olma hakkını vermişti. Ancak Türkiye Acarya'ya yönelik olarak yayılmacı bir politika izlememiş, statükocu politika takip etmeyi seçmiştir. Acarya halkına da hiçbir zaman Türkiye ile birleşme ya da bağımsız olma gibi bir talebi olmadı arkadaşlar. Ahıska Türkleri ve onların vatandaşlarının geri dönüşü konusunda da Türk dış politikasında hak ettiği ilgiyi uzun yıllar boyunca görmedi. İkili ilişkilerde askeri boyutta baktığımızda ise antlaşmalar bir dizi antlaşmalar imzalandı. Bu antlaşmalar çerçevesinde Türkiye, Gürcistan ordusunun NATO standartlarında yeniden teşkilatlanması, savaşa imkan ve kabiliyetlerin artırılması, eğitilmiş personel ihtiyacının karşılanması, özel birliklerin yetiştirilmesi ve teçhizat ihtiyacının karşılanmasına yönelmiştir.
Mart 1999'da ise Şevardnadze Türk-Gürcistan askeri ilişkilerinin ulaştığı son noktaya nitelerken iki ülke arasında stratejik ortaklığın oluştuğunu vurgulamıştır arkadaşlar. Türkiye-Gürcistan arasındaki ekonomik ilişkilerin hukuki çerçevesinde anlaşmalar oluşturduğunu görüyoruz. Ekonomik ilişkiler gelince 2002'den itibaren gelişen bir ivme yakalamış. Yine de beklenen seviyenin altında olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin Kafkasya politikası ve Kafkas devletleri ilişkilerini bu şekilde kısaca özetledik. Haftaya Türkiye'nin Orta Asya politikasını anlatacağım. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.